Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden T T Net abonelik fesih başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. Şu anda ana sayfadayken hizmetler kısmına gelip burada firmaları seçeceğiz. Daha sonra telekom firmaları yer alıyor. Telekom firmalarında da aşağıda T T Net kısmı yer alıyor. T T Net'i seçtikten sonra burada abonelik borç ve alacak sorgulama kısmının altında abonelik fesih başvurusu kısmı yer alıyor. Burada sizler abonelik fesih başvurusunu E-Devlet üzerinden yapabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bugünkü videomuzda E-Devlet üzerinden T T Net abonelik fesih başvurusunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu göstermiş olduk. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.